Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle arkadaşlar FNAF listesi yapıyoruz arkadaşlar. Ben güç'e göre yapacağım. Yani bence e, öyle olacak. Şu pembeli olan da liste dışı. Yani e, mesela şunun gibi, şu tuttuğum gibi olmayanlar, hmm, robot olmayanlar. Böyle en güçlüsü S S S S. İşte böyle gidiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, videonun sonunda yorumlara şundan çaldım, bundan çaldım demeyin. Ee, çünkü bunu sadece ben yapmıyorum. Herkes yapıyor. Ve bana göre bence güçleri böyle olacak. İlk Rockstar Foxy'den başlayalım. Ya Rockstar Foxy'nin gücünü bilmiyorum ama muhtemelen ya çok güçlü değil. Ee, o da FNAF, bir dakika, FNAF e, altıdaydı galiba. E'ye koyacağım. Bonnet hmm, G'ye koyacağım çünkü hareket edemiyor. Ya ediyor da resmen edemiyor. Güçsüz. Elde. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Listenin dışında. Toy Freddy bu sanırım. Toy Freddy güçlü mü değil mi? Hmm, bence ya. Şimdi Toylar çok güçlü değil ama Toy Freddy böyle biraz kalıplı, güçlü. Bonbon. Purple Guy var, William Afton. O da burada olacak. Çünkü o da bilmiyoruz. Görüntüden dolayı özür dilerim. Ee, küçültemiyorum. Foxy güçlü ama abartılacak kadar değil. Tabii ki. Ya maske çünkü işlemiyor Foxy'ye. Dişleri falan çok korkunç. Helpy'ye geldi sıra. Helpy ya Bonbon ve Bonnet kadar güçsüz değil. Bir dakika, ben yanlış yapmışım. Sen şur sen evet burada ol. Sen şurada ol. Evet. Hatta sen de şurada ol. Tamam. Ee, Toy Bonnie Toy Freddy'den daha güçsüz bana göre. Ya ben hiç gö- e, korkmuyorum. Sesi de kötü. Plush Baby e, yok.
Hmm, Nightmare e, Bonnie. Nightmare Bonnie güçlü. S'ye mi koysam A'ya mı koysam bilemedim de S'ye koyacağım. Nightmare kesinlikle S S'de nasıl okunuyorsa. E, Phantom Balloon Boy. Normal Balloon Boy güçsüz. Hmm, ama Phantom'u bilemiyorum. Buraya koyacağım. Koydum. Ee, Puppet. Arkadaşlar Puppet e, S S'e kesinlikle girmesi lazım. Çünkü Puppet'ın hikayesini biliyorsanız bilirsiniz. Bilmiyorsanız da uzun hikaye. Ee, Puppet olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Bunu da liste dışı, adını unuttum. Şimdi sırada Chica Bonnie var. Chica Bonnie'yi buraya koyacağım. Normal Bonnie'yi de buraya koyayım. Ay pardon, Nightmare Bonnie. Belki değişir ama. Evet. Bu da bloklu bir şeydi. Hmm, koydum. Chica, bildiğimiz Chica var. Şu şurada kalsın. Chica'yı buraya alalım. D J Music Man var. D J Music Man ya böyle büyük, ne bileyim. Anladınız siz. Nightmare Balloon Boy hmm, Phantom Balloon Boy'dan daha güçlü diye biliyorum. Ya ben çok yanlış yaptım. Hmm, şurada aslında şuraya mı gelse, yok. Hmm, tamam ya, böyle iyi. Ee, Nightmare Balloon Boy güçlü değil. Ben sıralama yaptığımda arkadaşlar atmıştım kafadan. Elizabeth Afton da buraya. Bu sanırım e, Shadow Freddy ya da Dread bir. E, yani baktığımda Shadow Freddy gibi. Eğer öyleyse buraya hak ediyor. Moon var. Foxy ile aynı yere koyacağım. Ya da buraya mı koysam? Buraya koyayım. Mangle. Arkadaşlar burada söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Hmm, Mangle, Mangle, Mangle. Mangle yani yapısını seviyorum. Çok sevdiğim bir şey. Ee, ama nasıl diyeyim?
Hmm, ya birini korkutmuyor. Bir hayvan gibi davranıyor. Şöyle duymuştum, ya çok zekiydi ya da akılsızdı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kafası gözükmüyor ama Dryad bir sanırım. Eğer öyleyse yerini değiştireceğim, bilmiyorum. Monty var. Security Breach'teki Montgomery Gator. Monty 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 Dur. Heh. Sürekli yerini değiştiriyorum çünkü bilemiyorum. Biliyorum çok yorum gelecek. Yani bana bir şeyleri öğretmeye çalışacaksınız. Monty güçlü ee, ya da güçsüz mü? Evet, burada kalsın. Toy Freddy de burada kalsın. Toy yani adı üstünde oyuncak. Bunu sonlara bırakacağım dediğim gibi. Funtime Foxy var. Funtime Foxy de buraya gelsin. Bunlar da paper, böyle kağıtlar, duvardaki kağıtlar. Sun var. Sabah. Foxy'nin yanına geçsin. Old Chica. Yani Withered Chica. Normal Chica'nın bir üstü. Ee, bu blok mu? Durun bakayım, blok var mı? Ya blok ya da e, ya da e, Funtime Freddy. Bayağı bir şey varmış. Bu iki bölüme sığar arkadaşlar. Bu ne? Üç bölüme sığar. <laughs> Arkadaşlar her şey var. Hmm, şöyle. Burada kal. Bilemedim ki, böyle kafası bir değişik. Onu da sonlarda yaparız bilmediklerimizi. Fred bir var. Nightmare Fred bir. Nightmare ya anladınız. Nightmare'den biraz daha güçsüz. Circus Baby. Scrap Baby kadar olmasa da bir yani bir şeyler yapabiliyor. O da korkunç değil ama yüzü falan açılıyor. Yani bizi içine çek ya içine çekebilir robotları. Balon Boy var. Balon Boy'u Helpy ile aynı yere koyacağım. Bu arada Helpy'yi çok seviyorum.
Ee, hatta arkadaşlar Mangle'ın, Helpy'nin falan sevdiğim şeylerin ben resmini çizdim. Bir videoda onları gösterebilirim. Böyle sağ gerçeklerinin sola da çizdiklerimi gösteririm. Neyse, az süremiz kalmış. Her e, balon boyu oraya koydum. B B. Bonnie Bonnie hmm, Bonnie Chica'yla aynı yere koyacağım. Gregory Gregory de robot değil. Bir robot değil. Bir şey yapamıyor. Lolbit var. O da sanırım FNAF beşteydi. Lolbit hmm, burada olsun Lolbit. Hatta Lolbit daha güçsüz de olabilir. Bilmiyorum. Bu da liste dışı. Bunu da önce oyunda gördüm. Ama adını bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Biz Elizabeth Afton'u yapmadık mı? Arkadaşlar bu ne? Bunları koy. Old Bonnie. Old Bonnie ım, Old Chica'dan daha güçlü. Şuraya yerleştirelim. Nightmare Chica kadar değil de. O zaman Nightmare Chica'yı buraya koyalım. Sürekli yerlerini değiştiriyorum. Özür dilerim. Yorumlarda lütfen kötü şeyler yazmayın. Um, e, Old Foxy. Normal Foxy ile aynı diyelim. Pig Batch yok. Hmm. E'ye koyacağım. Bunlardan sanırım böyle ee, fil fil güçlü. Ee, Old Golden Freddy. Ya Golden Freddy'nin zaten kendisi bir müthiş. Çok güçlü, bizi e, kor, e, korkutuyor. Aniden çıkıyor. Kalkamıyor ama kalkamıyorken bu kadar güçlüyse düşünemiyorum. Nightmare Freddy burada olsun. Yani bir sürü şeyi var gördüğünüz gibi. Hatta S'e koyayım. Ennard. Ennard'ı arkadaşlar ben sıralamayı yanlış yapmışım. Hmm, Ennard ama güçlü. S'e koyacağım. Ya bunun adını unuttum. Bu da Pizzeria Simülatör'deydi hatta. Adı neydi bunun? Funtime Chica mıydı? Neyse. Onu da ben fazla beğenmedim. Güçsüz sanırım. Ya da D'ye koyayım ben. Çünkü E'de bayağı kötüler var. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Oyunun olmazsa olmazı Freddy'yi de koyayım ama.
Şuraya koydum. Bir şey diyeceğim. Chica sen buradaydın. Hayırdır? Evet. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.